Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma videoma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuz ne olacak arkadaşlar? Bugünkü videomuz e, P E S iki bin on üç için e, iki bin yirmi bir yılı kadro yamasını yükleyeceğiz e, WinLator uygulamasından. Araştırıyorum, iki bin yirmi dört yaması çok deniyorum ama hepsinde de aynı sonuç var. Yani maçı açtığın sırada oyundan atıyor. Yani oyundan atma sorunu var. Yani ona bir çözüm bulmamız lazım. Çözüm bulduktan sonra onun için de bir video çekerim. Hiç endişeniz olmasın. Ee, linkler de arkadaşlar Telegram sayfamızda da mevcuttur. Ee, Telegram davet bağlantısını maalesef YouTube'da veremiyorum. YouTube telif atıyor. Ee, o yüzden link paylaşamıyorum YouTube'dan. Eğer TikTok e, hesabınız varsa e, TikTok'tan gidin. EmülatörGaming diye aratın. Orada e, Telegram sayfamızda, YouTube sayfamızda mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Videonun içeriğinde söylemek istedim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ihtiyacınız olan dosyalar bunlardır. Tabi sizde siz böyle in-, e, indirdiğinizde böyle çıkmayacak. Hepsini arşivden indireceksiniz. Hepsini zip olarak indireceksiniz. Arşivden çıkaracaksınız tek tek. Böyle dosyaları size verecekler. Bunlar download kısmında kalsın arkadaşlar. O diğer zip dosyalarını istiyorsanız silebilirsiniz. Dediğim gibi hepsini zip'ten, e, çıkarıyorsunuz. Tek tek orada download kısmında bırakıyorsunuz. Şimdi WinLator uygulamamıza geçelim. Ee, yeni bir konteyner oluşturdum en altta arkadaşlar, deneme diye. Buradan konteynerimizi çalıştıralım. Buradan D'ye gidiyoruz arkadaşlar. Buradan ana pakete gidelim önce. Burada belgelerim. Burada Konami dosyası var arkadaşlar. Böyle üstüne bir defa basıp kopyala deyin. Şurada documents var. Documents'a bir defa basın. Sizde muhakkak Konami dosyası burada çıkacaktır. Tabii ben ilk de kurulum yaptığım için bende gözükmüyor. Ben buraya direkt yapıştırıyorum. Eğer ki böyle yapıştırdığınızda burada yes filan no derse buradan direkt yes deyip, e, buraya kopyalayıp yapıştırın. Ondan sonra yine D'ye gidelim. Buradan ana pakete gidiyoruz. Buradan Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Bunların hepsini arkadaşlar bu şekilde sürükleyin, kopyalayın. Kopyalıyoruz. C'ye gidiyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Böyle sayfanız çıktı arkadaşlar. I M G, P E S on üç, Exe filan bunlar mesela çıktığı zaman buraya yapıştırıyorsunuz. Tüm sonuçlara evet deyip, e, onaylıyorsunuz arkadaşlar. Hepsine yes deyin. Buradan hepsine yes deyin. Oradan sonra tekrar D'ye gidelim. Ana pakette işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi gol müziğine gidelim. Burada bir tane I M G dosyamız var. Bunun üstüne basıp kopyala diyoruz. C'ye gidiyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer, I M G dosyasına gireceğiz arkadaşlar. I M G dosyasına gidiyoruz. Buraya paste yapıp yes diyoruz.
Tekrar D'ye gidiyoruz. Portikal grafik yaması. Grafik yaması dosyasına gidiyoruz. Bunların hepsini arkadaşlar bu şekilde alın, kopyalayın. Buradan kopyala, C'ye gidiyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. I M G dosyasına tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Buraya paste yapıp yes, yes, tekrar yes deyip hepsini bu şekilde evet deyip kaydediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsine evet deyin. Ondan sonra yine D'ye gidiyoruz. Buradan stadyuma geliyoruz. Burada da bir I M G dosyamız daha var. Bunu da üstüne basıp kopyala yapıp C'ye gidiyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Yine I M G dosyasına gideceğiz arkadaşlar. I M G dosyasına bir daha geliyoruz. Buraya paste yapıp yes diyoruz. Bunu da kopyaladık arkadaşlar. Yine D'ye gidiyoruz. Buradan tezahürat. Arkadaşlar bu üçünü de alın aynı şekilde böyle sağ parmağınız böyle yine basılı, sol parmağınızda da böyle kaydırın. Kopyalayıp C'ye gidelim. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Yine I M G'ye gidiyoruz arkadaşlar. I M G'ye bir daha geliyoruz. Buraya paste yapıp yes, yes deyip yapıştırıyoruz. Ee, sonunda I M G yazan, e, mesela böyle I M G yazan dosyaları arkadaşlar I M G dosyasına atın her zaman. Yani bunu videoda da söylemek isteyeyim. Yine arkadaşlar burada tezahüratı yaptık. Aynen burada tezahüratı da yaptık. Burada iki I M G dosyamız daha var. Bunları da aynı şekilde böyle ikisini alıp kopyalıyoruz. C'ye gidiyoruz. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer, I M G yine gidiyoruz arkadaşlar. I M G'ye bir daha gidiyoruz. Buraya paste yapıp yes, tekrar yes deyip buraya yapıştırıyoruz. Ee, Yamanın kurulumu bitti arkadaşlar. Şimdi yine D'ye gideceğiz. Şimdi burada arkadaşlar ihtiyacımız olan FixRar dosyası. FixRar dosyasını zaten P E S on üç kurulum videosunda ben paylaşmıştım. Ee, bunu yine indirmeniz lazım, yani bu bize şart. Ee, bu arada arkadaşlar P E S on üçü e, kurmayan arkadaşlarımız varsa o kurulum videosu YouTube kanalımızda mevcuttur. Oradan bulup kurulum yapabilirsiniz. Buradan FixRar dosyasına gidiyoruz. Bu üçünü alıyoruz arkadaşlar aynı şekilde böyle. Şöyle aynı şekilde üçünü alın, kopyalayın. C'ye gidin. Program Files, Konami, Pro Evolution Soccer. Sayfamız böyle çıktığı zaman arkadaşlar buraya paste yapıp yes, yes, tekrar yes deyip buraya yapıştırıyoruz. Önce Setting Exe'yi açalım. Çünkü ayarlarımız değişti. Yama yüklediği zaman ayarlarımızı değiştiriyor maalesef.
Şuradan full ekran yapalım. Şunu medium'a alalım. Şimdi bakın arkadaşlar, şu çözünürlüğü görüyor musunuz? Bu, bunda mesela sıkıntı yaşayan çok arkadaşımız da var. Onu da size söyleyeyim. Mesela sizin konteynerin çözünürlüğü kaçsa arkadaşlar, buradan Resolution bölümüne gidin. Şu Resolution bölümüne gidin. Buraya basın. E, konteynerin çözünürlüğü kaçsa arkadaşlar ona göre yapın. Mesela benimki bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmidir. Full bunu gösteriyor. O yüzden ben de bunu seçiyorum. Bunu da medium yaptım. Ondan sonra da kontroller bölümüne gidelim. Şuradan X input yapalım. Ben bu direkt input'u alacaktır. Siz bunu yine X input'u alın arkadaşlar. Maksat kontrolleriniz e, oluşsun, düğmeleriniz çalışabilsin. Ondan sonra da buradan ok deyip kaydedelim. Şunu da şöyle masa üstüne atalım. Şimdi oyunu bir açalım. Bakalım ya, yamamız nasıl kurulmuş. Hata filan var mı? Şöyle de, de full ekran yapalım. Ee, oyunda şey e, yamada Türkçe spiker de var arkadaşlar. Türkçe spiker e, kurulumunu da yapmayın. Onu size şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir maç atalım. Burada yamada arkadaşlar Süper Lig falan da var. Süper Toto, Süper Lig falan, bunlar hepsi mevcut. Şöyle bir maç açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kurulum yapıp oynayabilirsiniz. Yamamız kuruldu. Herhangi bir oyunda atma sorunu da yok. Hiç endişeniz olmasın. Tabii ama kadro iki bin yirmi bir yılına ait. Ee, bir de e, iki bin yirmi bir yılının kış yaması olduğu için saha o yüzden böyle gözüküyor. Ee, sahanın kış yaması bu. Yani o konuda bir endişeniz olmasın. Saha o yüzden böyle bembeyaz. Şöyle de de çıkalım.
Evet arkadaşlar, e, yamanın kurulumu bu şekildeydi. Bu şekilde yapıp kurulum yapabilirsiniz. E, kurulum videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, güncel yaması da kısa zamanda gelir. E, çalışan bir yama bulursam onu da paylaşacağım. Hiç endişeniz olmasın. E, Telegram sayfamız da aynı şekilde arkadaşlar. TikTok'tan da ulaşabilirsiniz. Ee, linkler falan hepsi oradan mevcuttur. Telegram kanalımızda mevcuttur. Oradan ulaşabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenip kanalı da abone olmayı da unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.